Giray, bak kötüysen ben kullanabilirim.
Korkma. Diğer tarafa giderken sizleri yanımda götürmeye hiç niyetim yok Şebnemciğim.
Ya sabır ya Allah.
Ama istersen arabayı sana bırakabilirim. Ben ölünce de rahat rahat kullanırsın ha.
Sahi öyle bir şey yapar mısın gerçekten?
Siz nasıl böyle konuşabiliyorsunuz? Ay Şebnem hadi neyse de sen. Bunları nasıl söyleyebiliyorsun Giray? Ölmeyi beklerken yaşayan o kadar çok insan var ki sen niye içini karartıyorsun bu kadar?
Sanki çok gereği varmış gibi. Hayret bir şey ya.
Sen de nasıl bu kadar vicdansız olabiliyorsun anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Adam hastalığını kullanıyor, duygu sömürüsü yapıyor. Sen de bunu bal gibi yiyorsun Pelin. Olay bundan ibaret.
Geliyorum bir saniye. Geliyorum bir saniye. Kim o?
Ulan nereden çıktın lan sen? He? Nereden girdin oğlum sen hayatımıza?
Siz soktunuz beni hayatınıza. Hatırlamadın mı? Ha? Seni kim o delikten çıkardı? Onu da mı hatırlamıyorsun?
Çıkardın da ne oldu lan sanki? Daha beter bir karanlığa ittin beni. Senin yüzünden sevdiğim kadın beni terk etti. Onu zehirledin. Şu halini. Kandırdın onu. Acındırdın kendini. Senin yüzünden. Ama sen dur. Zeliha er geç öğrenecek senin ne pis bir herif olduğunu. Eninde sonunda öğrenecek. Bugün değilse bile yarın öğrenecek.
Berat. Bak. Bence sen artık Zeliha'yı unut. Sen onun için kötü bir yanından başka bir şey olmayacaksın Berat. Bunu kabul et artık. Şu haline baksana. Ayyaş olmuşsun. Babasının parasını yiyen Ayyaş'a dönmüşsün. Sen düne kadar onurlu bir öğretmendin. Ne oldu Berat? Ha?
Sen bir gerçeği atlıyorsun ama Deniz Efendi. Hem de çok ciddi bir gerçeği atlıyorsun. Zeliha hep beni sevdi. Beni seviyor ve ölene kadar da beni sevecek. Bu gerçeği de hiç kimse değiştiremeyecek. Çünkü Zeliha benim oğlum.
Bugün senin, yarın da beni sevecek. Vay be.